Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münkeri ve tu'minûne billah. Velev âmene ehlul kitâbi lekâne hayran lehum minhumul mu'minûne ve ekseruhumul fâsikûn. Sadakallahul azim. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Kitap ehli de insanlardı, elbette kendileri için hayırlı olurdu. Onlardan iman edenler de var ama pek çoğu fasık kimselerdir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. An Ebi Sa'idil Hudiyyi radıyallahu anh. Kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlu. Men râ minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' felisânih fe in lem yestati' febikalbihi ve zâlike ez'aful iman. Ebu Said el-Hudri'nin işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizden bir kimse kötü bir iş görürse onu eliyle değiştirsin. Eğer buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle nefret etsin. Bu imanın asgari gereğidir. Asr-ı Saadet'ten hicretle birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de yeni bir toplumun temellerini atmıştı. Bir yandan sevgi ve kardeşliğe dayalı bu toplumun bağlarını güçlendirmeye gayret ederken bir yandan da onu daha da geliştirmeye çalışıyordu. Bu amaç doğrultusunda İslam toplumunun lideri olarak ashabına insanlar arası ilişkileri pekiştirecek davranışları öğütlerken toplumsal birliği zedeleyecek söz ve fiilleri yasaklıyordu. Onlardan da aynı hassasiyeti bekliyor, birbirlerini görüp gözetmelerini istiyor, herkesin din kardeşini iyi ve güzel olana teşvik edip kötü ve çirkin olan şeylerden uzaklaştırmasını istiyordu.
Böylece kendi kendisini sürekli gözden geçirerek yenileyen güçlü bir toplum olmalarını arzuluyordu. Bir gün onlara İsrail oğullarını helake sürükleyen sebeplerden birinin de emir bil maruf ve nehi anil münker görevini terk etmeleri olduğunu anlattı. Öyle ki onlardan bir adam kötülük yapan birini gördüğünde ona önce Allah'tan kork ve bu yaptığından vazgeç. Çünkü bu sana helal değildir diyor. Fakat ertesi gün yaptığı kötülükten vazgeçmediğini görse de bu durum onunla olan ilişkilerini devam ettirmesine engel olmuyordu. Bu vurdum duymazlıkları sebebiyle Allah Teala onları birbirine benzetti. Kötülükleri çoğaldığı, isyan ettikleri ve Allah'ın koyduğu sınırları aştıkları için peygamberleri tarafından da lanetlendiler. Onların bu halleri inananlara bir ibret olarak Kur'an'da yerini almıştı. Bu ayetleri uzun uzun okuyan Allah Resulü, İsrailoğullarının kendi sonlarını nasıl kendilerinin hazırladığını ortaya koyduktan sonra oturduğu yerden doğrularak tüm dikkatleri üzerine topladı ve ashabına şu hayati mesajı verdi. Dikkat edin! Allah'a yemin olsun ki ya siz iyiliği emreder ve kötülükten men edersiniz, zalimin elinden tutup onu hakka döndürürsünüz ve onu hak üzerine tutarsınız ya da sizin sonunuz da onlar gibi olur. Hissemize düşenler. Ümmeti Muhammed adaletli, dengeli, uyumlu, dosdoğru, zerafet ve nezaket sahibi tutum ve davranışlarıyla insanlığa örnek olan en hayırlı ümmettir. Müslümanların en belirgin vasıflarından biri de iyiliğin yaygınlaşması ve kötülüğün sonlanması için var gücüyle gayret etmeleridir. Rabbimizin insanlığı hak ve hakikate davet etme gibi önemli bir görevi bizlere vermesi bizim için büyük bir şereftir. Mümin, kötülük gördüğünde bulunduğu konumu göz önünde bulundurarak ve bütün imkanlarını kullanarak bununla mücadele etmelidir. Kötülüğü görmezden gelmek asla mümince bir davranış değildir. Müslüman kimse din kardeşini iyiliğe sevk edip kötülükten alıkoymalı ve karşılaştığı sıkıntılar neticesinde bu sorumluluğunu terk etmemeli, vazifesine devam etmelidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.